Evet arkadaşlar, soroban dersimizin ikincisine geldik. Birler basamağında sayıları saymıştık. İkiler basamağında şimdi sayılarımızı sayalım. Yani birler basamağı, onlar basamağı. Onlar basamağındaki sayılarımız ise 10, 20, 30, 40, 50 ise arkadaşlar bu. Burası biliyorsunuz buradaki tüm sayılar 5 olarak isimlendiriliyordu. Bu şekilde 5, 0 daha 10, 50. 50, 60 dediğimizde 60, 70, 80, 90 olarak sayabilirsiniz. Şimdi peki buradaki bir sayısıydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sayısı bu şekilde. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 olarak isimlendiriliyor. 20, 22, 24, 25, 59 bu şekilde arkadaşlar gösteriliyor.